Transferde son dakika bombaları üst üste patlıyor. Yeni sezonun başlamasına kısa bir süre kalan başta Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor transferleri resmen açıklamaya başladı. Şampiyonluk için iddialı kadrolar kurmak isteyen dev kulüpler, çılgın bonservis rakamları ve maaşları gözden çıkartmış durumda. İşte günün öne çıkan en bomba transfer haberleri. Günün öne çıkan bomba transfer haberleri. Victor Osimhen transferinde sona yaklaşıldı. Yeni sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Victor Osimhen'in bonservisini almak için yoğun çaba sarf ediyor. Dursun Özbek devrede. Matteo Moretto'nun haberine göre Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis ile Victor Osimhen transfer için görüşme gerçekleştirdi. Haberin detaylarında ise anlaşmanın sağlanmak üzere olduğu belirtildi. Gianluca Di Marzio'nun haberine göre ise Galatasaray'ın, Napoli ile yetmiş beş milyon euro artı sonraki satıştan yüzde on pay şeklinde anlaşmaya vardığı iddia edildi. Fenerbahçe yeni yıldızını Almanya'da buldu. Trendyol Süper Lig'de gelecek sezona şampiyonluk parolasıyla hazırlanan Fenerbahçe transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Hedef S I L A S, Kicker'de yer alan habere göre Fenerbahçe, Stuttgart forması giyen yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusu Silas Katompa Mampa'yı kadrosuna katmak için harekete geçti. Haberin detaylarında Alman ekibinin, yirmi altı yaşındaki Kongolu oyuncu için Sarı Lacivertlilerden sekiz milyon euroluk bir beklentisi olduğu belirtildi. Yusuf Demir transferi iptal oldu. İspanya La Liga'ya yeni yükselen Elche, Galatasaray'da forma giyen Yusuf Demir'in transferinden vazgeçti. Kicker'in haberine göre Galatasaray'daki maaşı nedeniyle transferin mümkün olmadığı belirtildi. İspanyol ekibi, Galatasaray'dan yıllık bir nokta altı milyon euro maaş kazanan Yusuf'a dokuz yüz bin euro önerdi. Galatasaray maaşın tamamının karşılanmasında ısrarcı olunca transfer suya düştü. on üç maçta forma buldu. Yirmi iki yaşındaki genç oyuncu, üç yıldır Galatasaray'da beklenen performansı gösteremedi ve Süper Lig'de yalnızca on üç maçta forma şansı bulabildi. Elche, özellikle iki bin yirmi bir sonbaharında Barcelona'da La Liga deneyimi kazanan Yusuf Demir'i kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf etti. İki dünya yıldızı aynı uçakta. Fenerbahçe'ye müjde, yeni sezonda daha güçlü bir kadro kurarak hem ligde, hem Avrupa'da, hem de kupada başarılı olmayı hedefleyen Fenerbahçe transferde hız kesmiyor. Jhon Duran'ı alarak forvete takviye yapan, ardından da Archie Brown'u Milan'ın elinden kaparak sol bekte ve sol kanatta görev yapabilen bir transfere imza atan Fenerbahçe, taraftarların beklediği iki ismi daha İstanbul'a getirmenin hazırlığını yapıyor.
P S G'de N iki yıldız, Paris Saint-Germain ile Marco Asensio ve Milan Skriniar için anlaşma sağlayan Sarı Lacivertliler, iki oyuncuyu da maaş konusunda ikna edip bütün pürüzleri ortadan kaldırmıştı. Teknik direktör Jose Mourinho da daha önce lig biter bitmez Skriniar'ın alınmasını istemiş, Asensio'nun da gelmesi halinde ileride yaratıcı oyuncu eksikliğinin kapatılacağını yönetime iletmişti. Mutlu son, Başkan Ali Koç ve Sarı Lacivertli idareciler de uzun süren pazarlıkların ardından bu iki transferde de mutlu sona ulaştı. Skriniar ve Asensio'nun hafta içinde İstanbul'a gelerek resmi sözleşmeyi imzalayacağı öğrenildi. Skriniar geçen sezon devre arasında Fenerbahçe'ye gelirken ortaya koyduğu futbolla tam not almış, Asensio ise geçen sezonun iki yarısını Aston Villa'da kiralık olarak geçirmişti. Mert Hakan Yandaş'a talip çıktı. Fenerbahçe'de gelecek oyuncular konuşulurken gidecek isimler de belli olmaya başladı. Bu isimlerden birisi de Mert Hakan Yandaş olduğu söyleniyor. Milli futbolcu ile Sarı Lacivertli ekibin yolları ayrılacak. Tecrübeli orta saha ile Süper Lig'den ilgilenen ekipler var. Mert Hakan Yandaş da ayrılığa sıcak bakıyor. İki Süper Lig ekibi talip, Mert Hakan Yandaş'ın yeni adresi merak edilirken, otuz yaşındaki orta saha oyuncusunun Antalyaspor'a transferi daha yakın olarak görülüyor. Akdeniz ekibi Mert Hakan Yandaş ile iki yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Başarılı futbolcu da Fenerbahçe'den ayrılması halinde bu teklife yeşil ışık yakacak. Lige yeni yükselen Kocaelispor'da iyi kadro kurmak istiyor ve otuz yaşındaki futbolcu için nabız yoklayacaklar. Marmara ekibi teklif yapmak için orta saha oyuncusunun durumunu yakından takip ediyor. Bu sezon on üç Süper Lig maçında forma giyen Mert Hakan Yandaş, iki asistlik katkı sağladı. Mane ve Kante bombası, Nijerya basınında yer alan habere göre, Sadio Mane ve N'Golo Kante, Fenerbahçe'ye önerildi. Haberde şu ifadelere yer verildi: Senegal'in yıldızı Sadio Mane ve Mali kökenli Fransız milli oyuncu N'Golo Kante, bu sezon Fenerbahçe formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde birlikte oynayabilir. Her ikisi için de bir yıllık kiralık transfer olasılığı var ve ilk görüşmeler başlatıldı. Fenerbahçe, Asensio'yu bekliyor. Fenerbahçe, Skriniar'ın ardından P S G'den Marco Asensio transferinde de mutlu sona çok yakın. Sarı lacivertliler, önümüzdeki hafta içinde İspanyol on numarayı da bitirmeyi planlıyor.
Al Musrati ile yollar ayrılıyor. Beşiktaş'ta yeni sezon kadrosunda düşünülmeyen oyuncuların başında, Al Musrati, Jean Onana, Bakhtiyor Zeynutdinov, Elan Ricardo ve Alex Oxlade-Chamberlain geliyor. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in bu oyuncuları kesin olarak gözden çıkardığı ifade edildi. Petrolka maçından sonra yaptığı değerlendirmede kadronun çok kalabalık olmasından şikayet eden Norveçli hocanın, Başkan Serdal Adalı'dan bu isimlerle yolların ayrılmasını istediği öğrenildi. Trabzonspor'un gözü Batshuayi'de, yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirme çalışmalarına devam eden Trabzonspor, Fransa Lig bir ekiplerinden S T Etienne formasını giyen Benjamin Batshuayi için girişimlere başladı. Teknik direktör Fatih Tekke'nin raporu doğrultusunda yirmi üç yaşındaki Faslı futbolcuyu listesine alan yönetim, Fransız kulübüne üç milyon euro bonservis bedeli önerdi. Arada iki milyon euroluk fark bulunduğu ve pazarlıkların devam ettiği belirtildi. Galatasaray'da ayrılık, İtalya Serie A ekibi Como bir süredir, Galatasaray'da forma giyen Alvaro Morata'yı transfer etmekle ilgileniyordu. İtalyan gazeteci Nicolo Schira'ya göre İspanyol yıldız Como'ya iki bin yirmi sekiz yılına kadar imza attı. Como'nun sözleşmeyi bir yıl daha uzatma opsiyonu da bulunuyor.